Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sıra takip ederek okumaya başladığımız Mektubat adlı eserin bugün dördüncü mektubundan inşallah devam edeceğiz. Allah ömür verirse bu kitabı da diğerleri gibi bitirmek nasip olur. Dördüncü mektup <clears throat> Bismi Sübhane ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Selamullahi ve rahmetü ve berekatühü aleyküm ve ala ihvanikum nasiyema ilahir. Evet, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi sizin ve kardeşlerinizin hasreten ilahi üzerine olsun anlamında güzel bir duayla başlamış. Bediüzzaman Hazretleri Isparta'nın Eğirdir ilçesine bağlı Barla nahiyesinde kaldığı yaklaşık sekiz senelik zaman zarfı içerisinde çok ilmi ve derin İslami Kur'an konuları üzerinde dersler yaptığı gibi bazen yaşamış olduğu zaman dilimindeki duygularını, hislerini de paylaşmayı ihmal etmemiş. Ondan bahsediyor bu dördüncü mektup. Aziz kardeşlerim, ben şimdi Çam Dağı'nda yüksek bir tepede, büyük bir çam ağacının tepesinde bir menzilde bulunuyorum. Biz oraları gördük defalarca. Çam Dağı Barla'ya beş saatlik bir mesafede yürümeyle ve o Çam Dağı'nın da en tepesinde en yüksek bir ağaç var, çam ağacı. Çatal iki tane dalın arasına talebelerinden Mustafa Çavuş, marangoz kendisi, küçük bir kulübe yapmış gibi ve iki üç ay kadar yaz ayı geldiğinde orada kalıyor. O kulübecikte ikamet ediyor. Ben bu menzillerimi yıldızlarıyla değişmem tabirini de kullanmış oralar için. İnsten, insanlardan tevahhuş ve vuhuşa ünsiyet ettim. İnsanlarla sohbet arzu ettiğim vakit hayalen sizleri yanımda bulur, bir hasbihal ederim. Sizinle müteselli olurum. Bir mani olmazsa bir iki ay burada yalnız kalmak arzusundayım. Barla'ya dönsem, arzunuz veçhiyle sizden ziyade müştak olduğum şifahi bir musahabe çaresini arayacağız. Şimdi bu çam ağacında hatıra gelen iki üç hatırayı yazıyorum. Birincisi, Bir parça mahrem bir sırdır, fakat senden sır saklanmaz. Yani daha önce hitap ettiği emekli albay Hulusi Yahyagil abiye söylüyor. O zaman muvazzaf asker konumunda. Şöyle ki, ehl-i hakikatin bir kısmı nasıl ki ismi Vedud'a mazhardır, Cenab-ı Hakk'ın Vedud ismine mazhardırlar ve azami bir mertebede o ismin cilveleriyle, mevcudatın pencereleriyle vacib-ül vücuda bakıyorlar. Öyle de şu hiç ender hiç olan kardeşinize yalnız hizmeti Kur'an'ı istihdamı hengamında ve o hazine-i bir nihayenin, nihayetsiz hazinenin, Kur'an'ın dellalı olduğu bir vakitte İsmi Rahim ve İsmi Hakim mazhariyetine medar bir vaziyet verilmiş. Bütün sözler o mazhariyetin cilveleridir. Yani çoğu evliyalar Cenab-ı Hakk'ın Vedud ismine mazhar olunca o ilahi aşktan gelen bir duyguyla bütün kainatı mevcudata bakmışlar. Onun için mesela Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri onlardan birisidir. Bütün gökteki yıldızlar dönüyor, ay dönüyor, dünya dönüyor, güneş dönüyor, atomlar dönüyor diye onların cezbesinden o da kalkmış sema denilen kendi etrafında dönmeye başlamış. Bunun için Mevleviler biliyorsunuz, Mevlevi ayinleri yapıyorlar. Hem kendi eksenleri etrafında hem de bir daire etrafında dönerek ilahi aşkı böyle terennüm ediyorlar. Ama Risale-i Nur'da Vedud ismi var ama esas Cenab-ı Hakk'ın Rahim ve Hakim isimlerine mazhariyet söz konusu olduğunu söylüyor Bediüzzaman. Bütün kainatı mevcudata Cenab-ı Hakk'ın Hakim isminin, Rahim isminin penceresinden bakarak her şeyi o nazarla izahını yapmış merhum Bediüzzaman. İnşallah o sözler sırrıyla ve men yu'tel hikmete fakat ütiye hayran ketira sırrına mazhardırlar. Bu ayet-i kerimenin meali de şöyle: kime hikmet verilmişse, yani eşyanın, varlıkların, mevcudatın neden yaratıldıklarının maksat ve gayelerini anlamak denilen o hikmet verilmişse, işte ona pek çok hayır verilmiştir. Bakara suresi iki yüz altmış dokuzuncu ayet-i kerimesi bu. Yani bu kainat neden yaratılmış? Niçin yaratılmış?
Bu dünya misafirhanesinin anlamı nedir? Bu insanlar nereden gelip nereye gidiyorlar? Bu dünyadaki vazifeleri nedir? Onu yaratan zat insanlardan ne istiyor? Gibi bu çok ince ve derin engin manaları kavrayabilmek çok büyük bir nimet ilahidir. Yani o, o insana hikmet verilmiş demektir. Bediüzzaman da o hikmete mazhariyetin gereği olarak altı bin sayfayı aşkın bu Kur'an tefsirlerinde bu manaları baştan sona çok harika bir tarzda izahlarını yapmış. İkincisi bir başka konu, Tarik-i Nakşi hakkında denilen der Tarik-i Nakşibendi lazım amet çare terk, terki dünya, terki ukba, terki hesti, terki terk olan fıkra-i rana birden hatıra geldi. Bu şirin fıkra hatırına gelmiş ama kısaca şöyle, Nakşibendi tarikatında manevi yollarda mesafe kat etmek için dört şeyi terk etmek lazım demiş Şah Nakşibend Hazretleri. Bir defa kalben dünyayı terk edeceksin. Sonra ahireti terk edeceksin. Yani cenneti kazanmak, cehennemden kurtulmak amacı güdülmeyecek. Sırf Allah rızası güdülecek. Terki hesti, bir de kendini terk edeceksin, vücudunu. Bir de terki terk. Ben Allah yolunda dünyayı terk ettim, ahireti de kendimden bile geçtim diyerek gurura düşmemek için bu terkleri dahi terk edeceksin anlamında dört tane temel taşı söylenmiş. O hatıra ile beraber birden şu fıkra tulu etti, kalbine doğmuş ilhamen. Der tariki aczimendi lazım amet çarı çiz. Fakr-ı mutlak, acz-ı mutlak, şükrü mutlak, şevki mutlak ey aziz. Yani nazire yapmış. Şah-ı Nakşibend Hazretleri'nin bu fıkrasına bir nazire yaparak diyor ki, bu aciz kulun yolunda gitmek için dört şeyi bırakmak lazım veya dört şeyi esas almak lazım. Nedir o? Fakr-ı mutlak. İnsan Allah'a karşı mutlak fakirliğini idrak etmeli ve hiçbir zaman unutulmamalı. İstersen milyoner ol, fark etmez yani. Milyarder ol. Ama insan her zaman Allah'a karşı fakir olduğunu unutmamalı. Acz-ı mutlak, mutlak aciz içerisinde olduğunu unutmamalı. Çünkü istediğin kadar paran olsun, bir mikrop seni yere serer, ahireti sürükler götürür. Aciz insan.
Şükrü mutlak, bu da her hal üzere Allah'a şükür içinde olmak. Ne demektir bu? Yani varlıkta, darlıkta, sağlıkta, hastalıkta, zenginlikte, fakirlikte ne olursa olsun her hal üzere Allah'a şükretmeyi insan ihmal etmemeli. Bediüzzaman'ın ortaya koyduğu bu Kur'an yolunda. Bir de şevki mutlak ey aziz. Yani bu iman ve Kur'an hizmetinde insanın içerisinde şevk denilen duygu olmazsa hizmet etmeye mecal bulamaz kendisinde. Çünkü hayat bir hareket ve faaliyettir. Şevk ise matiyesi onun bineğidir diyor. Dolayısıyla şevk insanı Allah yolunda koşturan muazzam bir enerji anlamındadır. Demek fakr-ı mutlak, acz-ı mutlak, şükrü mutlak, şevk-i mutlak ey aziz. Bu dört temel esası bu meslekte, bu hizmet yolunda e, bu davaya girenlerin esas alması lazım. Sonra senin yazdığın bak kitabı kainatın safhayı renginine ilahir olan rengin ve zengin şiir hatırıma geldi. O şiir ile semanın yüzündeki yıldızlara baktım. Keşke şair olsaydım, bunu tekmil etseydim, bu şiiri tamamlasaydım dedim. Halbuki şiir ve nazma istidadım yokken yine başladım. Fakat nazım ve şiir yapamadım. Nasıl hutur etti kalbe doğduysa öyle yazdım. Benim varisim olan sen istersen nazma çevir, tanzim et. Şimdi şeye benziyor bu. Ve ma allemnâhü şi're ve mâ yenbagî leh. Var ya Yasin Şerif'te. Yani biz sana şiir öğretmedik diyor Cenab-ı Hak. Kur'an-ı Azimüşşan'a baktığımızda yani o kadar muhteşem bir üslubu âli var ki o üslup ne şiire benziyor ne düz yazıya benzemiyor. Şiir desen şiir değil, nesir desen nesir değil. İkisi ortası bir yol takip edilmiş Kur'an-ı Kerim'de. Ve o kadar güzel kafiyeler var ki kulağa ne kadar hoş geliyor Kur'an'daki ifadeler. İnsan sözü olmadığı da açık zaten. Bediüzzaman Hazretlerine de Cenab-ı Hak şairlik ruhu vermemiş. Yani şiir yazma kabiliyeti vermemiş. Nasıl güzel ve süratli yazı yazma kabiliyeti hikmetin gereği vermediyse şiir yazma kabiliyeti vermemiş. Allah vermeyince kul ne yapsın? Öyle değil mi? Bununla beraber ben de diyor şair olmadığım halde e, kalbe gelen neyse onları yazdım diyor. O e, Çam Dağı'nın tepesindeki çam ağacındaki kulübecikte otururken yıldızlar alemini geceleyin temaşa ederken hatırıma gelenleri yazdım. İstersen sen nazma yani şiire çevirebilirsin. İşte birden hatıra gelen şu, Dinle de yıldızları şu hutbe-i şirinine, name-i nurun hikmet bak ne takrir eylemiş. Hep beraber nutka gelmiş hak lisan ederler. Bir Kadir-i Zülcelal'in haşmeti sultanına birer bürhanı nur efşanız biz vücudu saniya, hem vahdete hem kudrete şahitleriz biz. Yani yıldızları konuşturan bir yıldızname gibi olmuş. Yani bütün yıldızlar diyor ki biz etrafa nur saçan, Allah'ın varlık ve birliğini aleme ilan eden, haykıran birer şahitleriz diyor yıldızlar hal diliyle bunları söylüyor diyor Bediüzzaman Hazretleri. Şu zeminin yüzünü yaldızlayan nazenin mucizatı çün melek seyranına, şu semanın arza bakan, cennete dikkat eden binler müdakkik gözleriz biz diyor yıldızlar. Yani cennet çiçeklerinin fidanlık ve mezracı tarlası olan zeminin yüzünde hadsiz mucizat-ı kudret teşhir edildiğinden, değil mi? Rengarenk envai çeşit bitkiler, çiçekler yeryüzünde Cenab-ı Hak tarafından yaratılıp sergileniyor. Semavat alemindeki melaikeler o mucizatı, yeryüzündeki bu harika yaratılmış sanatlı varlıkları ve o harikaları temaşa ettikleri gibi ecram-ı semaviyenin, semavi kütlelerin gözleri hükmünde olan yıldızlar dahi güya melaikeler gibi zemin yüzündeki nazenin masnuatı, o nazlı sanatlı varlıkları gördükçe cennet alemine bakıyorlar. O muvakkat harikaları baki bir surette cennette dahi temaşa ediyor, ediyorlar gibi bir zemine, bir cennete bakıyorlar. Yani o iki aleme nezaretleri var demektir. Yani yıldızların bir kısmı ahiret alemlerinin baki güneşleridirler diyor Bediüzzaman Hazretleri. Yani şu anda cennet hazır zaten. Müminleri bekliyor. Daha da mükemmelleştirecek kıyametten sonra inşallah. Tuba-i hilkatten, yani tub, yaratılış ağacından semavat şıkkına, hep kehkeşan ağsanına, yani Samanyolu galaksisinin dallarına bir Cemil-i Zülcelal'in desti hikmetiyle, hikmet eliyle takılmış pek güzel meyveleriz biz. Şu semavat ehline birer mescid-i seyyar, yani gökler aleminde yaşayan meleklere biz gezen birer mescit.
Birer hane-i devvar, yani devredip duran dönen bir ev, birer ulvi aşiyane, sanki birer köşk, birer misbah-ı nevvar, nurlu birer kandil, birer gemi cebbar, Allah'ın yaptığı, yarattığı muazzam gemiler, birer tayyarediriz biz. Feza okyanusunda yüzen gemiler, yine fezada uçan tayyareler, uçaklar gibiyiz biz. Yıldızlar bunu söylüyor hal diliyle. Bir Kadir-i Zülkemal'in, bir Hakim-i Zülcelal'in, birer mucize-i kudret, birer harika-i sanat-ı halikane, yani yaratıcının sanat harikaları, her bir yaratılmış varlık. Birer nadiri hikmet, birer dahi hilkat, birer nur alemiyiz biz. Yıldızlar onu söylüyor. Böyle yüz bin dil ile yüz bin bürhan delil gösteririz, işittiririz insan olan insana. Kör olası dinsiz gözü, görmez oldu yüzümüzü, hem işitmez sözümüzü, hak söyleyen ayetleriz biz. Yani iman kulağıyla semavat alemine bakan, ibret gözüyle yıldızları temaşa eden insanlar, elbette o yıldızların yaratılışından, hareketlerinden, onları yapan, yaratan, döndüren, sevk ve idare eden Cenab-ı Hakk'ın varlık ve birliğini anlaması lazım. Yani eğer Kur'an-ı Azimüşşan'da Cenab-ı Hakk'ın summün bukmün umyun fehum la yerciun, yani onların kulakları işitmez, gözleri görmez, kalpleri hakikatleri anlamaz diye hitap ettiği sağır, dilsiz, akılsız insanlarsa yıldızların bu halinden hiçbir şey anlamazlar. Halbuki güneşin etrafında dört buçuk beş milyar yıldan beri Cenab-ı Hakk'ın kudretiyle yaratılıp döndürülen şu dünyamızın, sadece üstünde yaşadığımız şu gezegenin haline baktığımız bile Cenab-ı Hakk'ın kudret ve azametine ne muhteşem bir delildir dünyamız, değil mi? Yani Allah ona güneşin etrafında elips şeklinde bir yörünge tayin etmiş. Bu yörüngeden katiyen dışarı çıkmıyor. Milyarlarca seneden beri. Sonra saatte yüz sekiz bin kilometrelik korkunç bir hızla dönmesini Cenab-ı Hak ona emretmiş. Yine Allah'ın kudretiyle dönüyor. Süratinde ne bir azalma ne bir çoğalma söz konusu değil. Ne emredilmişse o. Yine saatte bin altı yüz altmış kilometre hızla kendi ekseni etrafında döndürülmek suretiyle gece ve gündüz denilen harika olaylar Cenab-ı Hak tarafından yaratılıyor. Ve üç yüz altmış beş gün altı saat altı dakika altı saniye hesabıyla saniye şaşmadan yörüngesindeki dönüşünü her sene tamamlıyor. Hem de yirmi yedi derece yirmi yedi dakikalık bir eğiklikten, başı eğik, Mevleviler gibi başını şöyle eğmiş mütevazine dünyamız öyle güneşin etrafında döndürülüyor. Dolayısıyla bu kadar ince hesaplamalarla yaratılarak döndürülen ve insanlar için bir beşik, bir köşk, bir saray, bir ev gibi yaratılan bu şirin gezegen, mavi gezegenimiz dünya nasıl Allah'ın kudret ve azametine delilse, çünkü matematiksel hesaplarla güneşe bağlanan ve kendisi tayin yörüngede bu kadar hassas ölçülerle hareket eden dünya, kendi başına buyruk rastgele bu işleri yapmadığı açık. Aynen diğer bütün gezegenlerde böyle matematiksel hesaplarla güneşe bağlanmış. Güneş de Samanyolu galaksinin bir kolunda, o spiral galakside iki yüz yirmi milyon yılda bir turunu tamamlıyor. Güneş sistemi de Samanyolu galakside dönüyor. E canım, bu kadar ince hesaplamalarla yapılan iş nasıl tabii tesadüfi kendi kendine olsun ki canım? Onun için yıldızlar hal diliyle Allah'ın kudret ve azametine delil olduğunu, şahit olduğunu Bediüzzaman böyle ifade ediyor. Sikkemiz bir, yani imzamız bir. Turramız, mührümüz de bir. Rabbimize müsebbihiz, Rabbimize tesbih ederiz, zikrederiz abidane. Kehkeşanın, Samanyolu galaksisinin halka-i kübrasına mensup birer meczuplarız biz diye yıldızlar alemini Bediüzzaman şiir üslubu içerisinde böyle dile getirmiş. Bu şekilde dersimizde bağlamış olduk. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.